Beni niye çağırdın?
Duyduğuma göre çakmağını kaybetmişsin.
Ne istiyorsun?
Yaktığın ateşi söndürmeni. Kız araziyi vermeyi kabul etti mi?
Henüz değil. Ama kabul edecek. O kız Mustafa hapisten çıksın diye her şeyi yapar. Oğluna fena aşık olmuş.
İstediğini aldıktan sonra kararının değiştiğini söyleyeceksin.
Ya yapmazsam? Vazgeçersem? Bana nasıl güveniyorsun ki?
Aslan fareye değil, krallığına güvenir. Fare de kral isterse onu bir fiskede yok edebileceğini bilir.
Bu ne?
Yangın gecesinin mobese kayıtları. Ya bütün kameralarda sen varsın. Savcının bunu bilmesini istemezsin herhalde, değil mi? Kabul etmezsen Mustafa'nın yerine sen içeri girersin. Sonra da bir daha hiç dışarı çıkmazsın. Anladın mı?
Aferin çocuğum. Aferin.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Neyi?
Kendi oğluna tuzak kurmayı.
Her zaman öldürmek için değil, bazen de kurtarmak için tuzak kurar insan. Ya senin baban sana böyle şeyleri hiç söylemiyor mu ha?
Çok yorulmuş kızcağız ha.
İki canlı olunca tabii. Ben sana dememiş miydim? Kudret Candemir bunların buradan gitmesine hayatta izin vermez.
İnsan kendi oğlunu hapse attırır mı ya?
Zapt edemediyse demek.
Maria Mustafa'dan Galip Yalçınoğlu'nun şikayetçi olduğunu söyledi.
Ha bak buraya yazıyorum. Bütün bunlar Mustafa buradan gitmesin diye Kudret'in işi.
Canım gene de insan öz oğlunu hapse attırmaz. Deli mi bu adam?
Sen onu boş ver de. Biz bu Maria'nın o arazi öyle bedava vermesine nasıl engel olacağız onu düşün asıl.
Ben ne düşüneceğim? Arazi Maria'nın istediğini yapar bize ne?
Bekir ya. Adam olmaz senden ya.